Çektiğim acıları bir ben bilirim. Ben nasıl severim bir daha? Nasıl güvenirim? Nasıl iyileşir içimdeki bu yara? Neden rahat bırakmıyorsunuz beni? Ya da sevebilir miyim yeniden? Güvenebileceğim bir eli tutabilir miyim yeniden? Aşk bir defa silindikten sonra yeniden yazılan bir kelime midir insan ruhuna? Tam da karanlıklar içinde kalmışken, tam da güneş yeniden doğuyor derken, neden cevabını bilmediğim sorularla yüzleşiyorum yeniden? Güneş. Of.